Merhaba değerli takipçilerim. Tutkunun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından yazın en güzel meyvelerinden taze kayısıyla enfes bir komposto tarifi hazırladım. Ne şekerli ne eşki, tam kıvamında iç ferahlatan bir lezzet. Kayısılar önce yıkanır, çekirdekleri güzelce ayıklanır. Ben kayısıları ortadan ikiye böldüm. Siz isterseniz birkaç parçaya da bölebilirsiniz. Uygun bir tencereye 2 litre suyu alalım. 1 su bardağı toz şeker ekleyip şeker eriyene kadar güzelce karıştıralım. Ve içerisine 1 adet kabuk tarçın, 5-6 adet karanfil, kaynayan şerbetimizin içerisine kayısıları alalım. Şöyle bir karıştıralım. Kayısılar yumuşayana kadar orta ateşte kaynatalım. Kompostomuz hazır. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına gönderelim ve serin serin tüketelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yepyeni tariflerde buradayım. Kayısının çekirdekleri tatlıydı. Ben de çıkartıp sunumda kullandım. Hem lezzetli hem de gösterişli oldu. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.